Şu zamana kadar kameralardan, sosyal medyadan uzak bir isim. Belki de milyonlarca insan şu son günlere kadar sesini bile duymamıştı. Az konuşarak çok şey anlatmayı tercih etti. Bakışları çok şey anlatmıştı fakat bir o kadar da anlaşılmamıştı. Öyle dönüm noktalarında yer alan bir isimdi ki adeta ülkemizin kader çizgisinde silgi de kalem de sanki onun elindeydi. 7 Şubat'ta Erdoğan'a yönelik yapılan darbe teşebbüsünde,
Eğer bir başbakan olarak direkt bana bağlı olan bir müsteşarıma ben sahip çıkmazsam, çünkü ona talimatı veren benim. Ha eğer alacaksanız o zaman beni alın. Onu değil. Çünkü talimatı veren benim.
Hendek barikat olaylarında, 15 Temmuz hain darbe girişiminde, Suriye'de yürütülen operasyonlarda, Kosova'da FETÖ bağlantılı şahısların gizli bir operasyonla yakalanıp Türkiye'ye getirilmesinde ve yaşanan birçok sorunun çözüm ayağında hep o vardı. Hakan Fidan vardı. Varlığını hissettirmez fakat yokluğu öldürür. Bu cümle istihbarat için kurulmuş en güzel cümlelerden bir tanesidir. Ülkemizde bu faaliyeti yürüten kurum ise Milli İstihbarat Teşkilatı, yani kısaca MİT'tir. Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk olarak 1926 yılında Mustafa Kemal Paşa tarafından Milli Emniyet Hizmetleri şeklinde kurulmuş ve süreç içerisinde yavaş yavaş günümüzdeki şeklini almıştır. Bu teşkilatın başında da geçtiğimiz 13 yıl boyunca Hakan Fidan bulunmuştur. Peki kimdir Hakan Fidan? Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başına nasıl gelmiştir? Görev süresinde neler yaşamıştı? Ve en önemlisi bundan sonraki süreçte yeni görevinde Türkiye'yi neler bekliyor? Acaba artık karanlıkta bir şey kalmayacak diyebilir miyiz? Hakan Fidan 17 Temmuz 1968 Ankara doğumlu. Hayatının bir bölümü Ankara Ulus'ta geçmiş. Baba tarafından kökeni Van'a kadar uzanıyor. Kendisi hakkında elbette ki çok fazla bilgiye ulaşmak mümkün değil. Fakat elde ettiğimiz ya da kendisinin ve devletin elde edilmesine müsaade ettiği kadarını sizlerle paylaşalım. Hakan Fidan Kara Kuvvetleri Muharebe Okulu ve Kara Kuvvetleri Dil Okulu'nu bitirdi. 1986 yılında daha 18 yaşında muharebe teknisyen astsubayı olmuştu. Lise yıllarına dair olan anılarda arkadaşları Hakan Fidan'ın edebiyatla iç içe olduğunu, konuşmaları ve fikirleriyle kendisini dinleten bir isim olduğundan bahsetmişlerdir. Hatta bu anılarda Hakan Fidan'ın okula ilk geldiğinde boyunun normal olduğunu, ilerleyen yıllarda çok daha gelişerek okulun devleri arasına girdiğini de söylemişlerdir. Günümüze baktığımızda da Sayın Bakanımızın duruşuyla, bakışıyla dosta güven, düşmana korku verdiğini de söylemeden geçmeyelim. 1986 yılında mezun olmasının ardından 2001 yılına kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nde istihbarat astsubayı olarak görev aldı. Bu süreçte Almanya'daki NATO İstihbarat ve Harekat Başkanlığı'nda çalıştı. Daha mesleğe yeni başlamış bir astsubayken NATO gibi bir kuruluşun istihbarat merkezinde çalışmaya başlamıştı. Belki de buradaki tecrübeleri ilerleyen yıllarda ona büyük başarılar getirecekti. Tabi o yıllarda eğitim hayatını da aksatmıyordu. Dünyanın en prestijli üniversitelerinden biri kabul edilen Maryland Üniversitesi'nde yönetim ve siyaset bilimi alanında lisans eğitimi aldı. Tarihler 2001 yılına geldiğinde askeriyedeki mecburi görev süresini tamamlayınca istifa etti. Ardından 2 yıl Avustralya Türkiye Büyükelçiliği'nde kıdemli siyasi ve ekonomik danışmanlık görevini üstlendi. Maryland Üniversitesi'ndeki lisans eğitiminden sonra Bilkent Üniversitesi'ndeki yüksek lisans eğitimini tamamladı. Tez başlığı ise istihbarat ve dış politika, İngiliz, Amerikan ve Türk sistemleri mukayesesi oldu. O yıllarda OYAK Genel Kurulu üyeliğine de seçilmişti ve orada astsubayları temsilen bulunacaktı. Gelin şimdi o yıllardan tarihi biraz ileri alalım. 2006 yılına gidelim. Fidan 2006 yılında yine Bilkent Üniversitesi'nde doktorasını tamamladı. Bu sefer tez başlığı bilgi çağında diplomasi, anlaşmaların doğrulanmasında enformasyon teknolojilerinin kullanımıydı. Bu yıllar adeta Hakan Fidan'ın 2010 yılında geleceği MİT Müsteşarlığı görevine adım adım yapılan bir hazırlıktı. Güvenlik, politika ve özellikle de dış politika hakkında çok farklı akademik çalışmalar yapıyordu. Bu çalışmalar ile teorik olarak aldığı görevler ile de pratik olarak görevi için donanım sahibi oluyordu. Bunların yanında akademik hayatında Hacettepe ve Bilkent üniversitelerinde ders verdiği de yazmakta. Şimdi tekrar geriye dönelim. 2003 yılına. Hakan Fidan'ın sivil bürokrasiye adım attığı, yıldızının parladığı ve kariyerinde atılım yapacağı o görev kendisine 2003 yılında verilmişti. Fidan TİKA Başkanlığı'na, yani Türkiye İşbirliği ve Kalkınma Ajansı Başkanlığı'na atandı.
Faaliyet gösterdiğimiz coğrafyanın özelliğinden dolayı, kültürel, tarihi, etnik yakınlığımızdan dolayı kültürel projelere de TİKA ağırlık vermekte.
1991 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağılınca Orta Asya ve Kafkasya'da birçok devlet bağımsızlığını kazanmıştı. Türkiye o günlerde bağımsızlığına kavuşan Türk devletlerini tanıyan ilk ülke olmuştu. Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan ve Kırgızistan'dan oluşan bu devletlerle ortak bir dile, ortak bir hafızaya ve ortak bir kültüre sahip olmamız ikili ve bölgesel ilişkilerin güçlenmesine zemin hazırlamıştı. Ülkemizin 90'lı yıllarda Orta Asya konusundaki ilk önceliği genç Türk devletlerinin uluslararası toplum tarafından kabul edilmesiydi. Daha sonra ülkemiz Orta Asya'da yeni kurulan ülkelerde yaşayan soydaşlarımız için sosyal, ekonomik ve kültürel alanda birçok çalışma yapmaya başladı. İlk başta yapılan yardımlar zaman içinde uzun soluklu projelere, kalkınma merkezli işbirliği çalışmalarına dönüştü. Haliyle süreç içerisinde bu bölgede yapılacak faaliyetleri uygulayacak, bunları koordine edecek bir organizasyona ihtiyaç duyuldu. Bu doğrultuda da Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı yani TİKA 1992 yılında kuruldu. Dış politikamıza aktif politika anlayışının yerleşmesiyle TİKA ortak değerlere sahip olduğumuz ülkeler başta olmak üzere birçok bölge ve ülkede Türk dış politikasını uygulayıcı bir aracı haline gelmişti. İşte Hakan Fidan dış politikada Böylesine önemli bir kurumun başına getirilmişti. Göreve başlamasının ardından TİKA'nın doğrudan Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olmasından ötürü Fidan hem dışişleriyle hem de istihbarat birimleriyle koordineli bir çalışma yürüttü. Bu çalışmaları ile TİKA Orta Asya'da, Afrika'da ve daha birçok yerde faaliyetler yürütmeye başladı. Bu faaliyetler doğrultusunda da Hakan Fidan'ın bu bölgelerde ayak basmadığı yer kalmadı desek yanlış olmaz. Hatta bu çalışmaları ona stratejik vizyon sahibi bürokrat ödülünü de kazandırdı. Zaten yakın çevresindekilerin anlattıklarına göre de kendisi işkolik bir karaktere sahipmiş. İşte Hakan Fidan'ın TİKA'daki bu başarısı dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da dikkatini çekmişti. Tarihler 14 Kasım 2007 yılına geldiğinde dış politika ve uluslararası güvenlik konularından sorumlu Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığı görevine getirildi. Buradaki görevinin ardından tarihler 2010 yılına geldi. Hakan Fidan herkesin daha da merak edeceği o gizemli, karanlık adam karakterine bürünecekti. Önce MİT Müsteşar Yardımcılığı görevine getirildi. Daha sonrasında da o dönemin MİT Müsteşarı Emre Taner emekliye ayrılınca Hakan Fidan 40 gün sonra MİT Müsteşarı olarak atandı. Bu atamayla onunla birlikte gelecek olan ilklerden bir tanesi de gerçekleşti. Fidan 42 yaşında en genç MİT Müsteşarı olarak tarihe geçmişti. 90'lı yıllardan beridir istihbaratın içinde olan bu adam Türkiye'nin güçlü bir dış politika izleyebilmesi için güçlü bir istihbarat ağına sahip olması gerektiğini savunmaktaydı. Bunu da göreve geldikten sonra değil, daha yüksek lisans tezini yazdığı yıllarda söylemişti. Söylediklerinin de arkasında durdu. Göreve geldikten sonra MİT'i bağımsız bir istihbarat teşkilatına dönüştürmek için mücadeleye girişti. Öyle ki Fidan'ın göreve gelmesine ilk tepki dönemin İsrail Başbakanı Ehud Barak'tan gelmişti. Hakan Fidan'ın Türk istihbaratının başına gelmesinin kaygı verici bir gelişme olduğunu söylemişti. Bu kaygılarında da haklı çıktılar. Çünkü Fidan göreve geldikten sonra birçok yabancı istihbarat örgütünü sınırlarımızın dışına itti ve zamanla tam bağımsız bir teşkilat oluşturdu. Tabi göreve geldiği yıldan itibaren de hem ülke içinde hem ülke dışında oldukça hareketli ve yoğun yıllar yaşadık. Hakan Fidan'ın göreve başladığı döneme damgasını vuran ve zaman zaman birbirlerini etkileyen iki önemli süreç vardı. Hükümet ile Gülen yapılanması arasındaki ilişkilerin bozulmasıyla başlayan gerilim ve Kürt sorununun çözümü için Oslo'da PKK ile başlatılan müzakere süreci. Fidan göreve geldiği yıldan itibaren FETÖ'nün devlet içindeki yapılanması ile mücadele etmeye başladı. Tabi bu çalışmaları birilerini rahatsız etmişti ve çeşitli kumpaslarla FETÖ'nün odağında olan bir isim haline geldi. Erdoğan'ın istihbarat reisi olarak Hakan Fidan'a verdiği ilk görev PKK ile diyaloğa geçilmesi yönündeydi. Verimsiz ve sonuç alınamayan Oslo görüşmelerinin ardından bu defa araya yabancı ülkeler alınmayacak, süreç yerli ve milli yürütülecekti. Fakat bu girişim de yine bazılarını rahatsız etmişti. Bu sebeple de Hakan Fidan'a karşı bir kumpas düzenlendi. Tarihler 7 Şubat 2012'yi gösterdiğinde dönemin Başbakanı Tayyip Erdoğan bir ameliyata girecekti. FETÖ de bu durumu kendisi için bir fırsata çevirmişti. Erdoğan'ın ameliyata gireceği saatlerde Hakan Fidan'ın telefonu çaldı. Telefonun ucundaki kişi özel yetkili savcı Sadrettin Sarıkaya'ydı. Hakan Fidan'ı şüpheli sıfatıyla savcılığa ifade vermeye çağırmıştı. Belki de tarihin kırıldığı noktalardan bir tanesi de gerçekleşmişti. FETÖ'nün planlayamadığı bir gelişme yaşandı. Erdoğan o gün Kısıklı'daki evinden hastaneye doğru giderken birden güzergahının değiştirilmesini istedi. Ameliyata girmeden daha önce söz verdiği bir aileyi ziyaret edecek, ardından da hastaneye geçerek ameliyata girecekti. Hakan Fidan aldığı telefondan sonra Erdoğan'ı arayarak durumu anlattı ve Erdoğan Hakan Fidan'a hiçbir yere gitme, ben geliyorum demişti. Erdoğan o saatlerde ameliyatta narkozun etkisinde olması gerekirken daha hastaneye bile varamamıştı. İşte bu durum FETÖ'nün planlarını alt üst etti. AK Parti ve Fethullahçıların yolları bu olay ile ayrılmaya başlamıştı. Yaşanılan bu olaydan sonra MİT yasası hazırlanarak meclise sunuldu. Bu yasaya göre MİT mensuplarına soruşturma açılmadan önce başbakanın onayının alınması zorunlu tutuldu. Fakat FETÖ kumpas sürecine 2014 Ocak ayında MİT tırlarının durdurulması ile devam etti. 1 Ocak 2014'te Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde MİT gözetiminde olan bir tır durduruldu. Bu olayı 19 Ocak'ta Adana Ceyhan'da MİT'e ait araçların durdurulması takip etmişti. Savcılık emri ile bu araçlarda arama yapıldı. Bu tırların aranmasına ilişkin haberler uluslararası basına servis edilerek MİT üzerine kara propaganda ve yıpratma çalışmaları başlamıştı. Emir Fethullah Gülen'den gelmiş ve devletin içine sızan örgütün hizmetindeki isimler operasyonu gerçekleştirmişti. Ama asıl bomba Mart 2014'te patladı. O dönemin Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun odasında Hakan Fidan, Dışişleri Müsteşarı Feridun Sinirlioğlu ve Yaşar Güler arasında 13 Mart'ta yapılan gizli Suriye toplantısının ses kayıtları 26 Mart'ta yerel seçimlere birkaç gün kala YouTube üzerinden yayınlandı. 15 Temmuz 2016 askeri darbe teşebbüsünü izleyen günlerde kaydın Orgeneral Güler'in özel kalem müdürü tarafından toplantıya getirdiği çantasına yerleştirilen cihazla alındığı yine MİT çalışmasıyla ortaya çıkarılmıştı ve tarihler 15 Temmuz 2016'ya gelmişti. FETÖ terör örgütünün o hain darbe girişimi gerçekleşecekti. Saatler öğleden sonra 2 civarındayken MİT karargahına bir subay gelerek Kara Havacılık Okulu'ndaki bazı askerlerin MİT Başkanı Hakan Fidan'a bir operasyon yapacağını söyledi. Bu bilgi titizlikle değerlendirildi ve ardından Hakan Fidan o süreçte Marmaris'te bulunan Recep Tayyip Erdoğan'ın koruma müdürü Muhsin Köse'yi arayarak herhangi bir tehdide karşı önlemlerinin olup olmadığını sordu. Henüz kesin bir darbe girişimi bilgisi almadığı için darbe yapılacak şeklinde bir bilgilendirme de yapamamıştı. Nitekim Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada darbeyi eniştesinden öğrendiğini fakat farklı kaynaklardan bilgi akışı olduğunu söylemişti. O gece FETÖ'nün ilk hedeflerinden bir tanesi MİT'i ele geçirmekti. Fakat vatansever kahramanlar MİT karargahını hainlere teslim etmeyerek sabaha kadar çatışmıştı. 15 Temmuz darbe girişiminde FETÖ'nün ByLock ağını deşifre eden isim de yine Hakan Fidan'dı. Yaşanılan bu olaylardan sonra Hakan Fidan Erdoğan'ın yanından hiç ayrılmadı. Özellikle yurt dışı gezilerinde hep Erdoğan'la birlikte hareket etti. Erdoğan'ın sır küpü kara kutusu olmuştu. Aslında Hakan Fidan'ı MİT'ten alıp aktif siyasete sokma girişimi ilk olarak 2015 yılında dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu tarafından gerçekleştirilmişti. Erdoğan'ın 10 Ağustos 2014'te 12. Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından Başbakan ve AK Parti Genel Başkanı olan Davutoğlu 7 Haziran 2015 seçimlerinde Fidan'ı Ankara'dan milletvekili adayı olarak göstermek istemişti. Fidan'ın kendisinden habersiz olarak MİT'ten istifa etmesine ve siyasete atılma kararına tepki gösteren Erdoğan hem Davutoğlu hem de Fidan'la görüşerek süreci engellemişti. Erdoğan konuyla ilgili basına yaptığı açıklamalarda Fidan'a kırgınlığını da gizlememişti. MİT sıradan bir kurum değildir. Devletin en önemli kurumudur. Devletin Milli İstihbarat Teşkilatı zayıfsa o devletin ayakta kalması mümkün değildir. Şimdi biz onu böyle bir göreve getirdik. Getiren de benim. Madem öyle ayrılırken de eğer müsaade edilmiyorsa orada kalması ve ayrılmaması gerekirdi. Dolayısıyla tabii ki kırgınım ifadelerini kullanmıştı. Bunun üzerine Fidan MİT'teki görevine tekrar döndü. 2015'te olmadı ama 2023'te Hakan Fidan siyasete adım attı. 28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminin ardından 3 Haziran'da belirlenen yeni kabinede farklı bir görevle karşımıza çıktı. 13 yıllık istihbarat geçmişinin ardından şimdi de Dışişleri Bakanlığı görevi verildi kendisine. Tabi görevi devraldığı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da hakkını vermek lazım. Çavuşoğlu görevde olduğu süre boyunca Erdoğan'ın dış politikadaki sert tutumunu diplomatik sahada gayet güzel idare etti. Mavi Vatan, Libya, Suriye, YPG, PYD, Kafkasya, Kıbrıs, Yunanistan, Avrupa Birliği, NATO, S-400 ve FETÖ gibi birçok olayda güzel bir duruş sergiliyordu.
Halbuki Avrupa Birliği Komisyonu ne dediği bizim işin doğrusu umurumuzda değil. Göç konusunu biz hiçbir zaman ne Avrupa Birliği'ne ne Yunanistan'a karşı kullanmadık. Biz göç konusunda insani davrandık ve göç mutabakatını harfiyen uyguladık. Ama Avrupa Birliği bunu uygulamadı. Biz içeride bunları konuştuk. Sizin 4 yılda 80 bin insanı geriye ittiğinizi ve bazı hatta Türkiye üzerinden gitmeyenleri de nasıl denize attığınızı da anlattık. Ama biz bunları basının önünde konuşmadık. Ama buraya çıkıyorsunuz, basının önünde tabii ülkenize mesaj vermek için Türkiye'yi suçlamaya kalkıyorsunuz. Ben bunları kabul etmem mümkün değil.
Özellikle de unutamadığım anlardan bir tanesi Çavuşoğlu'nun Uruguay ziyaretinde Ermeni protestoculara gülerek bozkurt işaretiyle cevap vermesiydi. Neyse biz yeni Dışişleri Bakanımıza dönelim. Tabii Fidan'ın görevi devralmasıyla birlikte 101 yıl sonra bir ilk de gerçekleşti. Hakan Fidan İsmet İnönü'den sonra Dışişleri görevine getirilen asker kökenli bir isimdi. İsmet Paşa da milli mücadelenin sonunu belirleyen 3-11 Ekim 1922 tarihleri arasında gerçekleşen Mudanya Mütarekesi görüşmelerinde Türk tarafını temsil etmişti. 26 Ekim 1922 tarihinde TBMM tarafından hariciye vekili seçilmişti. Peki Hakan Fidan gibi, Mevlüt Çavuşoğlu gibi böylesine güçlü taşlar neden yerinden oynatıldı? Bakıldığında istihbarat ve diplomasi dünyası çoğu zaman iç içedir. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası dönem Hakan Fidan'ın da MİT başkanlığındaki ikinci dönemi olarak tanımlanabilir. Bu dönemde Fidan liderliğindeki MİT, insani ve teknolojik istihbarat kapasitesinin artması sayesinde terörle mücadele konusunda yurt içinde olduğu kadar Suriye ve Irak'ta da faaliyetlerini arttırdı. Bu dönemin diğer önemli adımı ise uluslararası planda MİT'in özellikle Türkiye'nin yakın coğrafyasında etkinliğinin artması oldu. Türkiye'nin yakın bölgesinde başta Libya ve Suriye olmak üzere etki alanının artmasında MİT'in rolü dikkat çekiyor. Bu bölgedeki saha faaliyetlerinin yanı sıra MİT, Türkiye'nin ilişkilerinin bozuk olduğu birçok ülkeyle diyaloğun yeniden kurulması sürecinde de rol oynadı. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır ve İsrail gibi ülkelerle ilişkilerin normalleşmesinin ilk adımı hep istihbarat kurumları aracılığıyla yapıldı. İstihbarat teşkilatlarının bir aşamaya getirdiği normalleşme süreçleri Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla siyasi noktaya getirildi ve en son liderler seviyesinde atılan adımla süreçler tamamlandı. Hakan Fidan'ın şahsen içinde olduğu Suriye ile normalleşme süreci de bunlardan bir tanesi. Hakan Fidan ve Hulusi Akar geçen yılın son günlerinde Rusya'da Suriye ile müzakereleri başlatmıştı. Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı'nda hızla sonuçlandırmak isteyeceği süreçlerden birinin Suriye ile normalleşme olması sürpriz olmaz. Yani Hakan Fidan Orta Doğu'da, Arap Yarımadası'nda ve Orta Asya'da nüfuzlu bir isim. Artık değişen dünya düzeninde tek bir hakim güçten ziyade bölgesel güçler oluşmaya başladı. Bu süreçte Türkiye'nin yakın coğrafyasındaki etkinliğini Hakan Fidan'la arttırmak istemesi öngörülebilir. Tabi olayın şu boyutunu da atlamamak gerekir. Açık diplomasi karanlıktakinden farklı bir tecrübeyi gerektirir. Diplomatik maharetle ilgili son sözü de elbette ki zaman söyler.